Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi Colgate diş macunu ve tutkal, bir de boraksla gerçek bir slime nasıl yapılır onu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk önce diş macunumuzu kabımıza alalım. Çok fazla macun almayalım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ben size. Bakın. Macunumuzu aldık. Ben bu slime tarifini çok seviyorum arkadaşlar. Evet. Normal çeşme suyu arkadaşlar. Birazcık da boya katacağım ben arkadaşlar. Eğer siz katmak isterseniz boya katabilirsiniz. Ha, boyasız olmaz mı? Tabii ki boyasız da olur arkadaşlar. Güzelce macunumuzla boyamızı eritelim. Köpük köpük olacak şimdi arkadaşlar. Güzelce eritiyoruz. Herhangi bir boya olabilir. Ama katmaya da bilirsiniz. Bu da size kalmış bir şey arkadaşlar. Eğer kanalımı incelerseniz arkadaşlar çok değişik slime tarifleri de var. Evet. Bakın köpük köpük oldu arkadaşlar. Hatta biraz daha su katayım. Evet arkadaşlar. Burada bir kenarda beklesin. Biz boraksımızı hazırlayalım arkadaşlar. Evet. Hemen çok az miktarda bakın göstermek istiyorum. Bakın. Çay kaşığının ucuyla boraksımızı aldık. Üzerine su ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde boraksımızın üzerine suyumuzu da ilave edelim. Bakın arkadaşlar, güzelce eritelim onu. Sade kuru halinde boraks katmıyoruz arkadaşlar. O zaman patır patır böyle çok farklı bir slime oluyor. Oynamakta zorlanabiliriz arkadaşlar. Yine sıvı yapıştırıcımız yani tutkalımız var. Güzelce tutkalımızı da ilave edelim. Bayağı yoğun kattım.
Siz daha az yapabilirsiniz. Bakalım. İyice karıştıralım tutkalımızı. Çok güzel bir slime olacak arkadaşlar. Çıtır çıtır sesleri çıkan bir slime olacak. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi azar azar borakslı suyumuzu ilave ediyoruz. Bakın hemen anında toparlamaya başladı. Tabii biz bunu ne yapacağız? Karıştıracağız. İyice karışması gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha ilave edelim. Siz dökmemek için daha az miktarlarda yapın arkadaşlar. Evet. Biraz daha ilave edelim. Evet, güzelce karıştırmaya devam edelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi hepsi masanın üzerinde nasıl toparlandığını göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Bakın. Bakın nasıl toparlandı. Bakın masayı slime'la kendisini temizleyeceğiz. Bakın. Evet arkadaşlar. Bakın. Slime'ım tamam oldu. Şimdi bakın.